Wow, wow, wow. SK, SK, F, F, Efkan Şer, Efkan Şer. Mezopotamya. Part 2, Part 2. Hadi, hadi.
Özellikle Türk basınına sesleniyoruz. İrade savaşı yürütülüyor ama maalesef basına yansıtılmıyor.
Esselamun aleyküm yo, heval serçava Mezopotamya, Kürdistan kerama. Ev dengê civanê Kurd, ev dengê SK. Hûn çi bikin Kurd namirin, eva dengê Rojava. Hakkari Şırnak'ta ölen bunca insana saygı duymayan zihniyet görün bakın zararda. Dönüp bak bir arkana, ne kaldı ki lan sana? Yavaş yavaş kuruluyor Kürdistan arda. Hip hopê Kurdî da ezim ezim SK. Ez kilama çêdikim ji azadiyê Kurda. Fransa, Almanya, hemû Kurdî dünya ser xwe bilind kin lo deng bidin me ra. Her yerde direniş var, her yerde isyan. Diyarbakır olacak faşistlere zindan. Bildiğim tek şey önderimiz Öcalan, devletimiz Kürdistan, Brahim'ine Efkan.
O kıçını yerden kaldıramaz.
Mezopotamya Part 2 kanlı çakal.
Karı gibi yine sen sancılanan.
Kürdün bayrağı hep dalgalanan.
O kıçını yerden kaldıramaz.
Mezopotamya Part 2 kanlı çakal.
Karı gibi yine sen sancılanan.
Kürdün bayrağı hep dalgalanan. Em dixwazin azadiyê Kurd namirin. Em dixwazin aşîtiyê Kurd namirin. Em dixwazin welatê xwe Kurd namirin. Em dixwazin aslê xwe Kurd namirin. Em dixwazin azadiyê Kurd namirin. Em dixwazin aşîtiyê Kurd namirin. Em dixwazin welatê xwe Kurd namirin. Em dixwazin aslê xwe Kurd namirin.
Sana kurban olsun benim 30 binim evlat, fakirin sırtından beslenen bu kutsal vatanıma selam olsun. Boş tüfek ve kasa turu ABD'ye yalakalık, Kürdistan'ı kana bula. Patronların kafaları deve kuşu gibi kuma. Gerilla ateşlerken ne olursun biraz mola. Suriye'de balon patlar, bunlar sıçar paça donar. Radarımdasın şu an ve senin o kafan kuma. Ağrı Dağı'nın tepesinde yankılanan benim sesim. İngilizce my love, Kürtçe'ye kesin sesi. Koltuğunda kış büyüt, bu ülkede benim esil. Atatürk'ü peygamberden üstün tutar yeni nesil. Taksim'deki ağaçlara birer birer oturdunuz. İçki yemek beleşçi, direnişçi katliamı. Hristiyan öldü diye bütün dünya somurttunuz. Hanginizin umrundaydı Rojava katliamı?
O kıçını yerden kaldıramaz.
Mezopotamya Part 2 kanlı çakal.
Karı gibi yine sen sancılanan.
Kürdün bayrağı hep dalgalanan.
O kıçını yerden kaldıramaz.
Mezopotamya Part 2 kanlı çakal.
Karı gibi yine sen sancılanan.
Kürdün bayrağı hep dalgalanan. Em dixwazin azadiyê Kurd namirin. Em dixwazin aşîtiyê Kurd namirin. Em dixwazin welatê xwe Kurd namirin. Em dixwazin aslê xwe Kurd namirin. Em dixwazin azadiyê Kurd namirin. Em dixwazin aşîtiyê Kurd namirin. Em dixwazin welatê xwe Kurd namirin. Em dixwazin aslê xwe Kurd namirin.